Bismillahirrahmanirrahim dedik. Narımızı topladık. Suyunu süzdük. Ateşe koyduk. Kaynama aşamasında. İnşallah nar ekşisi olacak. Ağız tadıyla yiyeceğiz. Savur bakayım Cemal. Heh, yukarıdan. Yukarıdan. Yukarıdan, yukarıdan. Bir metre havaya kaldıracağız. Aha. Çünkü dökerken soğuyacak o. Sıcak ya o. Sen savururken soğuyacak o. Soğudu mu o öfkesi gider. Kabarması gider. Buraya bak bir de. Zor mu?
Yok.
Yemesi güzel mi?
Yemesi güzel.
Emeği zor değil mi?
Emeği zor. Çok emek istiyor. Çok.
Allah Allah. Neyse eline sağlık hadi.
Tamam.